Aracımızı antifrizsiz kullanırsak ne olur? Araca ne kadar antifriz koymalıyız? Doğru antifriz tercihi nasıl olmalı? Bunlardan bahsedeceğiz. Ayrıca uygulamalı olarak antifriz nasıl değişir? Bunlardan bahsedeceğiz detaylı bir şekilde. Ama önce arabamızı tam anlamıyla soğutmamız gerekiyor ki bu işe başlayabilelim. Şimdi aracımızı içeri alıp aracımızı soğutacağız. Peşinden işlemlere başlıyoruz. Kış aylarında yapmamız gereken işlemlerin başında motor radyatör suyunun antifriz seviyesini kontrol etmek olacak. Bunu BOME yardımıyla çok kolay bir şekilde yapabiliriz. BOME e, internet sitelerine dahil satışı olan çok kolay ulaşabileceğiniz bir cihaz. Çok da ucuz fiyatlarda. Şimdi BOME ile antifrizin seviyesini nasıl kontrol etmeniz gerektiğini göstereceğim. Aracımızı içeri alıp soğuttuk zaten. Radyatör kapağımızı yavaşça açıyoruz. BOME ile radyatör suyunun içerisinden biraz su alacağız. Tek top kalktı. Yani eksi beş, eksi yedi derece en fazla şu an antifriz derecemiz bunda. Yani antifriz eksikliğimiz var. Kış aylarına girdiğimizde mutlaka bu kontrolü yapmamız gerekiyor. Eğer yetersiz antifrizimiz varsa bunu tamamlamalıyız. Radyatör suyuna yüzde elli oranında eklenen bir antifriz ortalama olarak eksi otuz sekiz dereceye kadar motor suyunun donma riskini ortadan kaldırmış olacak. Ayrıca e, antifriz kullanımından kaynaklı veya doğru antifriz kullanılmaktan kaynaklı olarak e, tıkanmalar söz konusu oluşabileceği gibi L P G regülatörünün içerisinde dolaşacak su yavaşlayacağı için regülatörümüz gerekli ısıya geç derecede ulaşacaktır. Bu da L P G'den benzine geçme süremizi uzatacaktır. L P G regülatörüne gelen yakıt tanktan itibaren belirli bir ısıya ulaşana kadar sıvı haldedir. Motorun içerisine giren sıvı haldeki yakıt verimsiz yanmaya ve fazla tüketime neden olacaktır. Bizim için Türkiye şartlarında yaklaşık eksi otuz beş, eksi otuz sekiz dereceleri makbul bir rakamdır, kabul edilebilir bir rakamdır. Şimdi antifrizimizi nasıl değiştireceğiz? Biraz ondan bahsedelim. Araç mutlaka soğuk olması gerekiyor. Tamamen aracımızı soğuttuktan sonra radyatör kapağımızı açtık. Şimdi Radyatörün altında bulunan radyatör tapası diye bahsedilen radyatör tapamızı sökeceğiz. Aracın içerisindeki suyu tamamıyla boşaltacağız. Şimdi şöyle bir durum da var. Ee, bu aracımızda daha önce kullanılan antifriz kırmızı renk. Suyu tamamıyla boşaltmadıkça üzerine başka renkte antifriz kesinlikle eklenmemesi gerekiyor. Çünkü e, içerisindeki antifrizin özelliğini yitirecektir. Bundan kaynaklı sıkıntılar yaşanabilir. Aracınızda kırmızı antifriz varsa kırmızı, yeşilse yeşil. Üzerine başka renkte bir antifriz kesinlikle ekleme yapmayalım. Şimdi suyumuzu boşaltacağız öncelikle. Bir tornavida yardımıyla tapamızı rahatça sökebiliriz. Radyatör tapamızı geri taktık. Radyatörün içerisindeki suyu boşalttık. Yani aslında bu aracımız altı altı buçuk litre civarında motor suyu alıyor. Biz radyatörü açaraktan bunun yarısını boşaltmış olduk. Neden yarısını boşalttık? Çünkü araca yüzde elli civarında bir antifriz koyacağız. Çünkü yüzde yüz antifrizle çalışması sağlıklı değil. Biz aracın şimdi radyatör suyunu boşalttığımız için yaklaşık iki buçuk üç litre antifriz alacak. Antifrizini doldurduktan sonra bu tekrardan antifrizin seviyesini ölçeceğiz. Antifrizimizi bir dolduralım radyatörümüze. Aracımızda daha önce kırmızı antifriz vardı. Aynı şekilde kırmızı antifriz ekliyoruz. Ee, her araç hava yapmaz ama bazı araçlarda e, havasını almamız gerekiyor su koyduktan sonra. Bu araç da onlardan biri. Buradan hava tapasını açıyoruz. Buradan suyumuzun havasını bu şekilde bir havasını almış olacağız. Havasını alana kadar su dolduruyorum. Havasını aldıktan sonra da bome yardımıyla antifrizimizin seviyesini tekrardan kontrol edeceğiz. Suyu görüyorsunuz baloncuklu çıkıyor. Bunda şu an hava var demektir. Tamamıyla su gelene kadar doldurmaya devam edeceğim. Evet, havasını aldık. Hava tapamızı yerine taktıktan sonra şimdi aracımızı çalıştıracağız. Araçta bu antifriz su sirkülasyonu bir oluşsun. Ayrıca herhangi bir yerde bir kaçak var mı? Herhangi bir su akıntısı var mı? Onları kontrol edeceğiz. Radyatör suyumuza antifriz takviyesi işlemimizi tamamladık. Ee, antifrizi tamamlamadan önce bome yardımıyla tekrardan ölçmüştük zaten. Tek top yukarıya kalkmıştı. Yani bu da demek ki eksi yedi dereceye kadar koruma sağlıyordu. Antifriz işlemimizi tamamladıktan sonra tekrar ölçüyorum. Şu an beş top yukarıda. Yani eksi otuz yedi, eksi otuz sekiz dereceye kadar koruma sağlayacak. Yani bu yaptığımız işlem çok basit bir işlem. Bunu kendiniz zaten yapabilirsiniz.
Ee, bir bome yardımı. Bu da dediğim gibi elli altmış liralık bir parça zaten. Şimdi şöyle bir şey de var. Ee, şimdi arabanın, her aracın radyatör kapağı, her aracın radyatör tapası aynı yerde olmayabilir. İşte bunlara ulaşım çok da zor değil. Her araçta üç aşağı beş yukarı bu seviyelerde. Bu işlemi kolaylıkla kendiniz dahil yapabilirsiniz. Bu videomuzun da sonuna geldik. Ee, videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda tekrar görüşmek üzere.